Çile olmadan bir insanın adam olması da mümkün değil. Yani normal olması. Sevgiyi bilmesi de mümkün değil. Sevilecek hale gelmesi de mümkün değil. Ya düşün ya, yiyip içip yatıyorsun. Denizin kenarı manzara bakıyorsun. Bekliyorsun. Sonra diyorsun hadi ben cennete gideyim. E direkt git o zaman cennete. Git otur orada otur. Denizin kenarında otur. Ne olacak? Yani ne özelliğin var? Sabretmemişsin, şefkat göstermemişsin, cömertlik yapmamışsın, cesaret göstermemişsin, vefa göstermemişsin. Hiçbir şey yok. E, etim kemiğim var diyorsun. İşte yerim içerim falan. E, hayvan da yer içer. Ne, ne olacak yani? Allah onu önemli görmüyor yani. Derinlik aşkın üstünde duruyor Allah. Yani bizim yememiz içmemiz aşkı besliyorsa bir anlamı var. Yani aşka hizmet ediyorsa, binalar, evler de aşka hizmet etmek içindir. İşte yüksek köşkler var. Ne olur köşkten hiçbir şey olmaz. Aşka hizmet ediyorsa olur. Tutkuya hizmet ediyorsa olur. Irmak diyorsun. Ağaçlar, tahtlar, güzel elbiseler. Güzel elbise nedir? O güzel elbiseyi giyeni seversin sen. Şimdi o elbisenin içinde birisinin olmadığını düşün. yetmiş kat elbise giymiş ama içinde taş var. Taş manken var. Ne yapacaksın? Hiçbir işine yaramaz o elbise. İçindeki insanı seviyorsun sen. İnsanın etini kemiğini mi? Yok. Ruhunu seviyorsun. Allah'ın ruhu. Ölü olsa, ölünün üstüne yetmiş kat giydirse ne yapacaksın? Aman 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 dersin. Değil mi? Ruh olduğu için onu seviyorsun. Allah'ın ruhunu taşıdığı için seviyorsun. Ya bunun aslında tabii bir kitabını hazırlayayım ben de. Daha açık vurgulayıcı. Çok tarifi bunu zor. Ama anlatabilirim.